Doruk Bey bizimle kriptodaki bir kayıp hikayenizi paylaşır mısınız? <laughs> tamam. Aklımda bir tane var. Benim 2021 baharından kalma bir hikayem. Daha önce zaten Twitter'da çok önceden de bahsettiğim bir hikayeydi. Bir space yayınına konuk olmuştum. Bex diye bir coin vardı. Belki hatırlayanlar olur izleyen. Benim o dönem işte DeFi çok popülerdi. Asıl DeFi baharı yaşandığı sene 2020 yazı ve 2021 baharıydı. O dönem bu Vex proje, yani projesini ben çok beğenmiştim. İşte Stablecoin çıkarmak istiyorlardı. Çok güzel bir volt kasa sistemleri vardı. Yıldı yani işte stake ettiğinizde getirisi çok yüksekti vesaire. Ben bu coin'i çok ilk başlangıç gününden yakalama şansım olmuştu. O dönem için 5000 dolar koyabilmiştim. yani inanın ürün 12-13 günde böyle hani... 50x falan yaptı. Ve üzerinde de %100 yield'ı var. Yani benim böyle 5 bin dolarım 250 bin dolar falan oldu 2 haftada. O dönemde benim bir ortağım vardı. İşte onunla konuş Ben 1 milyon dolar olmadan satmayacağım falan böyle bir şeyler konuşuyorum. O da diyor ki oğlum hani bu konuyla alakası yoktu. Oğlum diyor hani aptal mısın satsana gibi bir şey söylüyor bana. Ben diyorum ki hayır işte tutacağım. Işte, Çünkü ya öyle bir şey ki neyi tutsanız düşüyor satıyorsunuz gidiyor. Bilmek hani biraz zor gerçekten. Yani o yüzden parçalı ilerlemekte fayda var. Bunlar da ders aslında. Valla aradan 3 hafta falan geçti. Ürün sıfıra gitti. Yani ben hani 5 koymuştum 7 zor aldım içinden. O hani elimdeki paranın çok yok olması benim için o dönem çok büyük bir kayıptı. Yani yine olsa yine büyük bir kayıp ama o dönem onun yaşattığı Tram ve çıkardığım ders aslında benim için daha sonra faydalı oldu. O dönem için bayağı zücü olmuştu diyeyim. Yani aslında satmadığın zaman para senin değildir derler yani ama. Satmadıkça tabii ki para ya, senin Ama değil. yine de ekranda 250 bin doları gördükten sonra. Ya işte farklı <laughs> bir duygu. Ya öyle bir şey ki çok bu bizim sektörün içinde çok uzun durdukça başka para piyasalarındaki arkadaşlar da aynı düşünüyordur. Yani o sayının aslında gerçek hayatta bir değeri olduğunu kesinlikle bilmek gerekiyor. Yani siz kar aldıktan sonra bu işin aslında tadını anlıyorsunuz. Ben hani o dönemde demek ki toymuşum bilmiyorum 4 sene oldu. Yani şimdi olsa tabii ki parçalı kademeli ben yakınlarıma da böyle söylüyorum. Yani bir ürünü aldın belli hedeflerin var her hedefe geldiğinde bir parçasını dışarı almak kimse yani Türkçe'ye nasıl söyleyeceğim kar alıp fakirleşen kimse olmamıştır. Yani kar alıp batan kimse yok. Ama kar almadığı için batan çok kişi var. Yani böyle düşünüp biraz daha hani parçalı ilerlemeyi tavsiye ederim. Yani benim <laughs> dilim yandı sizinki de yanmasın. <laughs> Doruk Bey kriptoda en zor yoldan aldığınız ders neydi? Yalnızlık konusu beni ilk dönem çok. Hani biraz duygusal oldu ama ilk dönem ben başladığımda yani yalnızdım. Çok kripto zaten hani o dönem tabii ki popüler olduğu anlar oldu ama akabindeki düşüş kripto da her zaman çok sert. Ben yani 2018 düşüşünde koyduğum parayı zaten hani hepsini kaybettim, kazandıklarımı kaybettim falan. O süreçte 2018 sonundan 2019 baharına o zaman Amerika'da yaşıyordum. Yani o yalnızlık beni yormuştu çünkü hani zaten bilmiyorum piyasayla ilgili bir şey ne olacak, geleceği var mı o zaman çok şaibeli yani hani bitcoin olan inanç bugünkü gibi ETF'ler işte devlet kabulleri falan yok. O 2-3 ay 4 aylık yalnızlık beni şey olarak hem sektörden şu düşürmüştü. Hem de psikolojik olarak yönetmesi zor olmuştu. Ders olarak yani burada aslında beraber geçirebileceğim bir topluluk olsa ya da işte bir mentorum olsa bu işi beraber yapabildiğim ufak bir grubum olsa çok daha farklı şeyler yaşayabilirdim o dönemde. Çünkü bir ürün düştükçe hani Bitcoin üzerinde bu bir fırsat da getiriyor aslında. Belki o fırsattan korkmamama sebep olabilirdi. Yani genel olarak yalnızlık her yerde tabii ki zor ama bu tarz piyasalarda çok volatil olan piyasalarda da fikrine değer verdiğiniz, işte mentor olarak görebileceğiniz ya da arkadaş olarak bir topluluk içinde barınabileceğiniz şeyin değerinden bahsetmek istedim. Belki hani dediğim gibi duygusal oldu biraz ama mantıksal kısmına baktığınızda da işin ehli insanlardan mentorluk almak yani bizim ülkede çok popüler değildir böyle şeyler. Yani bilmiyorum demeyi sevmeyiz, birinden akıl almayı sevmeyiz. Yani her şeyin en iyisi biziz ama genel olarak şunu kabul etmek lazım. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Bu market beni yenmek üzerine tasarılı. Burada aslında işi bilene danışmak, ya da bu işin öğrenme sürecine girip başkalarından yardım almak ayıp bir şey değil. Yani bir sohbet bile olabilir. Bir tane hani sizin yaşınızda olabilir. Büyük küçük fark etmez. Tecrübelidir. Oturursunuz, sohbet edersiniz. Zaten keyif aldığınız konudur. Bir iki şey öğrenirsiniz. Yani benim için çıkaracağım ders bu olabilir. Yani aslında duygusal oldu ama bir o kadar da gerçek oldu. Bir evet. o kadar da rasyonel oldu. Yani benim yaşadığım bir tecrübeydi sonuçta. Hani sonuçta şeydir değil mi biraz? Aslında market iyi gidiyorken herkes kendini Bravo. dahi gibi hissetmek ister. Bravo. Sizin lafınız. Evet. evet <laughs> aynen. Ama kötü gittiğinde de psikolojini yönetmenin öneminden bahsediyorsunuz. Yani market iyi ise herkes zaten yani yanlış yapmak çok zor. Özellikle kripto market iyi olduğu zaman çok iyi. Ama unutmayın yani biz dahi değiliz. Market güzel. Günün sonunda bunun düşüşü de olacaktır. Bu süreçleri iyi yönetip böyle akıl akıldan üstüne abi yani sonuçta konuşmak lazım. Teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.